Direnişin, umudun ve mücadelenin ismi olan bütün avukat arkadaşlarımın evvela Avukatlar Günü'nü kutlayarak başlıyorum. Avukatlık mesleğinin nedenli zor bir meslek olduğunu aslında içinde yaşayan en çok avukatlarımız biliyor. Ve aslında bu günlere sadece avukatların kutlanmasıyla başlamamak gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü yurttaşın gücü anlamında olan avukatların aslında varlık sebebi yurttaşın da umudu olmasının gerekçesi budur diye düşünüyorum. Kıymetli meslektaşlarım, kıymetli Sakarya Barosu mensubu meslektaşlarım. Demokratik toplumun temel direği adalet, adalete erişimin güvencesi avukattır. Avukat yalnızca müvekkillerinin değil, savunma hakkının temsilcisi ve hak savunucusudur. Avukat olmadan adil yargılanma olmaz. Adil yargılanma olmadan toplumsal barış ve güven tesis edilemez. Hukukun üstünlüğü korunamaz. Savunma hakkının güvencesi olarak avukat, hukuk devletinin hayata geçirilmesini sağlar. Bizler yüklendiğimiz bu onurlu görevi kutsallığına yarışır şekilde özen, doğruluk ve onurla yerine getirme çabası içindeyiz. Adalete erişim hakkı için güçlü avukat, güçlü avukat için güçlü baro gerekir. Yurttaşın haklarının savunucusu avukat, avukatın savunucusu barodur. Baro yalnızca meslek örgütü değil, yurttaşların başta adil yargılanma hakkı olmak üzere hak ve özgürlüklerinin te- takipçisidir. Baro ve avukat zayıf düşerse bundan en büyük zararı yurttaşlar ve hukuk düzeni görür. Bunu dile getirmek için bugüne kadar hep güçlü baro, güçlü avukat, herkes için adalet, adalet için avukat dedik. Ancak ülkemizde avukatların sosyoekonomik sorunları her geçen gün arttı. Mesleğimizin ve baroların ekonomik sürdürülebilirliği tarihimizin en alt düzeyine inmiş durumdadır. Yalnızca ekonomik değil, aynı zamanda hukuki ve fiziki şiddetle de karşı karşıyayız. Avukatlar müvekkilleriyle özdeşleştiriliyor, yargılanıyor, darp ediliyor, yaralanıyor ve öldürülüyor. Bugün avukat için de adalet diye haykırmak zorunda kalıyoruz. Yaşadığımız sorunlar mesleğimizin icrasını imkansız hale getirirken adaletin tesisi önünde bir engel oluşturuyor. beş Nisan Avukatlar Günü'nde mesleğimizin sorunlarının çözümüne yönelik taleplerimizi bir kez daha kamuoyunun dikkatine sunuyoruz. Nitelikli bir hukuk eğitimiyle hem mesleğimizde hem de adalet hizmetlerinde niteliğin arttırılmasını istiyoruz. Yalnızca hukuk mesleklerine giriş sınavı değil, staj sonrasında avukatlık meslek sınavı istiyoruz. Avukata yönelik şiddetin son bulmasını, şiddet faillerinin en ağır yaptırımlarla cezalandırılmasını istiyoruz. Kamu avukatlarının özlük haklarının kanunla düzenlenmesini istiyoruz. C M K ücret tarifesinin avukatın emek, emek ve mesaisiyle Mesaisini karşılayacak düzeyde olmasını istiyoruz. Mesleki faaliyetimizin temeli olarak yargı bağımsızlığının tesisini, hukukun üstünlüğü ilkesine uygun hareket edilmesini istiyoruz. Mesleğimizin itibarının korunmasını istiyoruz. Stajyer avukatlar için hazineden karşılanan ücret istiyoruz. Adli yardım ödeneklerinin, ödeneklerinin artırılmasını istiyoruz. Başta C M K ve adli yardım ödenek, ödeneklerinde olmak üzere avukatlar, avukatlık hizmeti için K D V indirimi istiyoruz. Avukatlık mesleğinin iş alanlarının daraltılmasının önüne geçilmesini istiyoruz. Kişisel verilerin korunması gibi gerekçelerle mesleki faaliyetimizin engellenmesini istemiyoruz. Baroların gelirlerinin artırılmasını sağlayacak hukuki mekanizmaların hayata geçirilmesini istiyoruz. Bağlı çalışan avukatlarının, avukatların hukuki statülerinin güvence altına alınmasını istiyoruz. Avukatın tekel, tekel hakkını olduğu kadar yurttaşın adil yargılanma hakkını da ihlal eden hukuku, hukuka aykırı faaliyetlere son verilmesini istiyoruz. Yargının kurucu unsurları arasında eşitlik, savunma makamı için adil bir güçlü temsil istiyoruz. Türkiye'nin seksen bir ilinde yüz doksan bin avukatın kayıtlı olduğu meslek örgütleri olarak avukat için adaletin sağlanmadığı bir beş Nisan Avukatlar Günü'nü daha geçirmeyi kabul etmiyoruz. Yurttaşların hak arama özgürlüğünün teminatı olan savunmayı temsil eden avukatlar, onların örgütlü gücü barolar ve Türkiye Barolar Birliği olarak yirmi yedi Nisan iki bin yirmi dört Cumartesi günü Ankara'da avukat için de adalet demek, mesleğimizin çözüm bekleyen sorunlarını bir kez daha haykırmak, şiddete ve ekonomik sorunlarımıza karşı meslek onurumuzu ve emeğimizi savunmak için buluşuyoruz. Adalet için sorumluluk yüklenen her bir avukatla birlikte, avukat için de adalet mücadelesinde kararlılıkla ilerleyerek onurlu meslek mirasımızı geleceğe taşıyacağız.